Merhaba, bugün sağlıklı yaşamın temel taşı olan bağırsak mikrobiyotasından bahsedeceğiz. Bağırsak mikrobiyotası vücudumuzun sağlığını korumak için kritik öneme sahip mikroorganizmaların toplamıdır. Ancak bu dengenin bozulması pek çok sağlık sorununa yol açabilir. Yanlış beslenme alışkanlıkları, antibiyotik kullanımı, stres ve çevresel faktörler bu dengenin bozulmasına sebep olan faktörlere örnek olarak sayılabilir. Bu durumda bağırsak mikrobiyotasının dengesizliği durumu yani disbiyozis ortaya çıkar ve metabolik sendrom, geçirgen bağırsak sendromu, bağırsak kanseri gibi çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olur. Onep Klinik'te uygulanan mikrobiyota testi ile bu dengesizliği tespit edebiliyoruz. Kullandığımız yeni nesil sekanslama yöntemi sayesinde bağırsak mikrobiyotasının analizi mümkün hale gelmektedir. Bu test bireylere özel sağlık haritası çıkarılmasına olanak tanır ve kişiye özel tedavi yaklaşımları geliştirilmesine yardımcı olur.